Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün AYDIN Yayınları'nın TYT Biyoloji denemesiyle kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Vakit kaybetmeden 15. soruyla başlayalım. Evet arkadaşlar, diyor ki aşağıdakilerden hangisi canlıların diyor ki tamamında gözlenmez diyor ki. Bir canlıları sınıflarına ayıralım. Bakterilerimiz vardı. Peşine protista alemimiz vardı. Mantarlarımız vardı. Bitkilerimiz var arkadaşlar. Bir de hayvan gruplarımız vardı. Peki bunların hepsinde olması lazım ortak özelliklerin. Bakalım hücresel yapı hepsinde var arkadaşlar. Glikoz kullanımı glikoliz reaksiyonlarında solunumda gerçekleştiği için ve sitoplazmada gerçekleşir. Yine hepsinde var. Azotlu polisakkarit sentezi. Arkadaşlar azotlu polisakkarit sentezi kitindir. Peki bunlar kimde var? Mantarlarda var arkadaşlar. O zaman hepsinde yok. Bir de böceklerin dış iskeletinde var. Hücre zarından difüzyonla madde alışverişi. Arkadaşlar bunun için canlı olmak zorunluluğu yok. Difüzyonla madde alışverişi için çok yoğun ortamdan az yoğun ortama taşıyorduk. Hücre zarı hepsinde olduğu için bu canlılarımızın madde alışverişi yine hepsinde yapılır. Fosforilasyon tepkimesinin gerçekleştirilmesi. Arkadaşlar Edirne seçeneği ile B seçeneği birbirine çok benzer. Fosforilasyon tepkimesi yani ATP üretiminden bahsetmiş. Peki glikoliz kullanımında da glikoliz reaksiyonlarında ATP üretimi olacaktı. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi canlıların tamamında gözlenmez? Ne kaldı arkadaşlar doğru cevabımız? C seçeneği kaldı. 16. soruya geldik arkadaşlar. A ve B proteinlerin yapısı aşağıda verilmiştir. A ve B'nin farklı proteinler olmasında 1, 2, 3 faktörlerden hangileri etkilidir? Öncelikle A ve B'yi bir parçalarına ayıralım. Arkadaşlar karede 1, 2, 2 tane kullanılmış. Üçgenden 1 tane, daireden 2 tane, yıldızdansa arkadaşlar yine 2 tane kullanılmış. B'ye bakıyoruz arkadaşlar. Yıldızdan 2 tane, üçgenden 1 tane, daireden 2 tane ve kareden yine 2 tane kullanılmış. Diyor ki amino asit sayılarını sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aynısı aşağıda da var. Farklılık gözlenmediği için arkadaşlar amino asit sayıları aynıdır. Bu yüzden farklı olması beklenmez. Bu yanlış oldu arkadaşlar. Amino asit çeşitlerine bakıyoruz. Çeşitlerini yan tarafta yazdık zaten. Kareden 2 tane, 2 tane. Üçgenden 1, 1. Daireden 2, 2. Yıldızdan 2, 2. Çeşitleri de aynı. Bu yüzden farklılık yaratmaz. Ama amino asitlerin dizilimlerine bakıyoruz. Arkadaşlar kareden sonra Üçgen gelmiş. Burada ise iki tane yıldız yan yana gelmiş. Bu yüzden arkadaşlar dizilimler farklı olduğu için bu proteinler birbirinden farklı olacaktır diyoruz. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Evet arkadaşlar 17. sorudayız. Canlı vücudunda gerçekleşen bir reaksiyon aşağıda verilmiştir. A maddemiz var, B maddemiz var. Bu iki maddeyi birleştirip C maddesi elde ediyoruz ve X'in yardımıyla oluyor. Bu sefer X'e ne deriz? Enzim deriz arkadaşlar. C'nin içeriğine bakacağız. Arkadaşlar C'nin içerisinde A ve B maddesinin maddeleri de bulunabilir, molekülleri de bulunabilir. Yapım tepkimesi gibi duruyor. Ekstradan yanına şunu da ekleyebiliriz arkadaşlar. Dehidrasyon tepkimesi gibi birleşme tepkimesi H2O'yu da ekleyebiliriz. Daha düzgün oldu bu sefer sorumuz. Verilen tepkimelerle ilgili ifadelerden hangisi kesinlikle doğrudur diyor arkadaşlar. Teker teker bakacağız. C, A ve B maddelerin yapı taşıdır demiş ki. Hayır arkadaşlar, yanlış oldu. Yapı taşı olmaz. Peki 2'ye bakalım. X K vitamini ile etkileşir. Arkadaşlar X bir enzimdir. Vitaminlerle koenzim yapısı oluşturarak bileşik enzim oluştururlar ama kesin midir? Şüpheli, kesin olmayabilir. Mineraller de olabilir arkadaşlar ya da sadece saf proteinden oluşan apoenzim kısmı da olabilir. X'in hangi enzim çeşidi olduğunu bilmiyoruz. Sonra diyor ki X'in polipeptit ipliği ribozomda sentezlenir. Bakalım arkadaşlar enzimler nelerden oluşurdu? Proteinden oluşur. Proteinler amino asitlerin birbirine birleşmesi sonucuyla oluşacaktı. Nerede oluşacak? Ribozomda oluşacak. Bu kesinlikle ne oldu? Doğru oldu. A ve B'nin yapısında azot bulunur. Arkadaşlar bu tepkimeler örnek verirsek glikoz, glikoz da olabileceği gibi burasına maltoz yazabiliriz arkadaşlar. Azot olduğu kesinlikle kanıtlayamayız. Yanlış oldu. 17. sorunun cevabı A seçeneği. Evet 18. sorudayız. Diyor ki hücre zarının yapısı aşağıda gösterilmiştir. Numaralandırılmış yapılarla ilgili verilerden hangileri doğru değildir? Hemen numaralandırılmış şekillere bir açalım arkadaşlar. 1'e bakıyoruz. Zarı tamamen böldüğüne göre zar proteinleri diyoruz. Transmembran proteinler de denir. Bunlar madde alışverişinde kullanılır arkadaşlar. Aktif taşımada taşıyıcı proteinler dediğimiz kısımlar bunlar. Buna diyoruz ki zar proteinleri aktif taşımada kullanılır diyoruz. Hemen 2'ye bakalım arkadaşlar. 2 şu gördüğümüz kısımlar 2 eşittir fosfolipid tabakasıdır arkadaşlar. Çift zarlı dediğimiz kısım birinci zar ve ikinci zar dediğimiz kısım. 3'e bakıyoruz. 3 arkadaşlar şu gördüklerimiz karbonhidratlardan glikoz. Peki bu glikoz kime bağlanmış? Proteine bağlanmış. Proteine bağlandığına göre isim ne olur? Glikoprotein olur arkadaşlar. Bu yandaki hücreyle haberleşme, tanıma, seçici geçirgenlik özellik gibi bir sürü görevi var arkadaşlar. 4'e bakalım.
4 ise sadece şu kısımdan bahsediyor. Glikoz var ve altında şeker var. O zaman glikolipid dediğimiz grup olur. Bu ikisi beraber seçici geçirgenliği tamamlar arkadaşlar hücre zarında. Diyor ki numaralandırılmış kısımlarla ilgili verilerden hangisi doğru değildir? 1 numaralı yapı molekülü ribozomda sentezlenir. Zar proteinleri olduğu için az önceki soruda da vardı arkadaşlar. Protein yapısı ribozomda sentezlenir. 1 doğrudur. 2 numaralı yapı hareketlidir demiş ki. Arkadaşlar 2 numaralı yapı fosfolipid tabakası arkadaşlar. Fosfolipid tabakası hareketli midir? Evet, hareketlidir. 3 ve 4 numaralı moleküller reseptör özelliği gösterir. Bakalım az önce yazmıştık. Seçici geçirgen yazmıştık arkadaşlar, söylemiştik. O zaman reseptör olur mu? Olur. 2 numaralı yapı karbonhidrat çeşididir. Bakalım 2 numaralı yapıya ne demiştik? Fosfolipid demiştik. Burada ne var? Fosfat var artı lipid dediğimiz yağ var arkadaşlar. Karbonhidrat çeşidi olmadı, yanlış oldu. 3 numaralı yapı protein ve glikoz içerir. 3 numaralı yapıya bakarsak arkadaşlar gliko yani glikoz kısmı, protein, protein kısmı, bu da doğru oldu. 18. sorunun doğru cevabı D kaldı arkadaşlar. Evet, 19. sorudayız. DNA molekülüyle ilgili olarak diyor ki ifadelerden hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Bakalım. Yapısında iki iplik bulunur. Arkadaşlar DNA'yı şöyle baz, yanına şeker, üçgen şeklinde gösterdik sadece belirtelim diye arkadaşlar, fosfat. Diğer tarafındaysa yine baz, şeker ve fosfattan oluşuyor. Arkadaşlar DNA'nın bir de birbirine bağlanan nükleotit yapıları var. Karşılığını da yapalım arkadaşlar. Bir tanesini yapalım. Bunu uzatabileceğiz şimdi. Şimdi arkadaşlar buna birazcık bilgi verelim. Baz ve şeker arasında glikozit bağı. Burası ester bağı arkadaşlar. Aynı şeyler yine burada. G glikozit bağı olsun. E ester bağı olsun bu sefer. Bakalım glikozit bağı, ester bağı, glikozit bağı ve ester bağı diye işaretledik. Arkadaşlar şuraya adenin dersek karşılığına ne diyeceğiz? Timin. Buraya guanin dersek karşılığına sitozin diyeceğiz. Adeninle timin arasında ikili hidrojen bağı. Guaninle sitozin arasında ise üçlü hidrojen bağı dedik. Peki arkadaşlar bu nükleotitleri bir de birbirine bağlayan kısımlar vardı. Fosfodiester bağı diye ifade ettiğimiz kısımlar. Şuraya da şöyle gösterelim arkadaşlar. Bunların da ismi Fosfodiester. Peki adenin, guanin, sitozin, timin bizim baz çeşidimiz. Buradaki şekerlerimiz ise deoksiriboz şekeri. DNA'nın modelini yaptık arkadaşlar. Yapısı iki iplikten bulunur. Doğru arkadaşlar. Yapısında adenin ve timin nükleotitleri birbirlerine sadece hidrojen bağıyla bağlanır. Şimdi bakalım arkadaşlar, adenin timin arasında sadece hidrojen bağıyla bağlanır. Şu anda hidrojen bağıyla bağlanacak. Ama arkadaşlar diyelim ki burası adenin altındaki ise nükleotit ise timin olsun. Birbirlerine neyle de bağlanabiliyorlar? Fosfodiesterle de bağlanabiliyorlar. Bu yüzden bu yanlış oldu. Çok güzel bir soru arkadaşlar bu yüzden. İnsan direkt hidrojen bağına atlayabilir arkadaşlar. Dikkat edeceğiz. Çünkü altına doğru da bağlanma özelliğimiz de var arkadaşlar. Nükleotitleri birbirine de bağlayabiliyoruz. Ökaryotlarda çekirdekte, prokaryotlarda sitoplazmada bulunur. Doğru arkadaşlar. Yapısında karbonhidrat bulunmaz. Bakalım arkadaşlar şeklimizde deoksiriboz şeker 5 karbonlu şekerdi. Karbonhidrattı. Yanlış oldu. Peki doğrularımız neler arkadaşlar? 1 ve 3 doğru cevabımız oldu arkadaşlar. 19. sorunun cevabı B seçeneği kaldı. Evet arkadaşlar 20. sorudayız. Ökaryot organizmaların yapısında bulunan bir organel aşağıda verilmiştir. Organelin şekline bakarsak organelinin mitokondri olduğu ortaya çıkıyor arkadaşlar. Kristalar, içerisi matrix, dış zar, iç zar. Arkadaşlar gördüğünüz nokta nokta olanlar ribozom. Bir de şurada görelim arkadaşlar. Ya da şuradakilerinden de bahsederiz. Şöyle dağınık olan kısımlarsa. Bunlarsa kendilerine ait DNA parçalarıdır. Diyor ki verilen organelle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Mitozda sayısını arttırabilirler. Arkadaşlar mitokondri endosimbiyoz teoriye göre düşüneceğiz. Mitokondri bir bakteridir arkadaşlar. Ve heterotrof bir hücrenin içerisine geldiği zaman hücrenin içerisinde endo, hücrenin içerisine simbiyoz beraber yaşam. Yani bu heterotrof bakteri bu bakteriyi öldürmemiş, bunun enerjisini kullanmış arkadaşlar. İkisi de yararlı, birbirleriyle yararlı mutualist ilişkili içerisine girmiştir. Peki bakterilerde mitoz bölünme yeteneği var mıdır? Hayır arkadaşlar. Bakterilerde mitoz bölünme yeteneği yerine amitoz bölünme yeteneği vardır. Peki kökeni, mitokondrinin kökeni bir bakteri olduğuna göre mitoz bölünme yapamaz arkadaşlar. Birinci önerme yanlış oldu. Çift katlı zara sahiptir. Bakalım dış zar ve iç zar dedik. Doğru oldu arkadaşlar. Doğrusal DNA'ya sahiptir. Peki DNA'sından bahsettik ama yapısından bahsetmedik. Bunların bakteriler kökenli bakteriye ait olduğu için halkasal DNA'ya sahiptir. Doğrusal DNA çekirdekte bulunan DNA'dır. Yanlış oldu. Ribozom bulundurur. Bakalım arkadaşlar ribozomu şekle yazmıştık. Doğru oldu.
Evet, 20. sorunun cevabı ise D seçeneği kaldı arkadaşlar bize. Evet arkadaşlar, böylece bir denemenin daha sonuna geldik. Başka denemelerde görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin arkadaşlar.